Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımıza başlıyoruz. Evet, ilk burcumuz Koç. Sevgili Koç burcu için bakalım bu hafta karşımıza hangi kartlarımız gelecek. Ee, ben kartlarımı karıştırmıştım zaten. Yine hemen şöyle bir karıştırdık. Şimdi kartlarımızı çekelim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Evet, sevgili Koç burcu için kartlarımızı hazırladık. Evet. Sanırım güzel görünüyor. Evet, kartlarımıza tam görünüyor herhalde, bakayım. Evet. Kartlarımıza şöyle baktığımızda e, tılsım ikilimiz var, kılıç ikilimiz var, e, değnek yedilimiz var, yıldız kartımız, güneş, imparatoriçe ve adalet. Yani kartlarımız aslında imparatoriçe kartımız, güneş kartımız çok güzel kartlar. İmparatoriçe e, bolluk, bereket, çoğalma, yani ailede mutlu bir haber, bir bebek haberi veya güzel bir e, işinizde e, yükselme, e, maaş anlamında veya e, maddi anlamda güzel e, gelişmelerin olacağını, rahatlayacağınızı, ferahlayacağınızı gösteriyor. Ya da bir hastalık e, veya sıkıntılı bir durumunuz varsa onun düzeleceğini, rahatlayacağınızı, çok mutlu haberler ve olumlu gelişmeleri alacağınızı gösteriyor. Güneş kartı yine aynı şekilde mutlu, güzel gelişmeler var. Mut, e, olumlu e, veya e, sonucunu beklediğiniz bazı problemli işleriniz varsa, konularınız varsa e, bunlarla ilgili olumlu gelişmeler. Yani özellikle bir de bebek haberi sanki Koç burcu daki arkadaşlara bir bebekle ilgili bir haber bekliyorlarsa veya bir e, belki bununla ilgili bir tedavi görüyorlardır ya da ailede mutlu bir haber bekliyorlardır. Bununla ilgili bir haberi alabilirler sanki. E, Tılsım ikilimizde yani sanki birazcık e, kısır döngü gibi, yani aynı sorunlar, aynı şeyler karşınıza çıkıyor gibi hissediyor olabilirsiniz. Bunlar maddi sorunlar da olabilir. E, diğer hani hayatınızdaki gündelik olaylarınızla da ilgili olabilir. Ama hani tılsım kartı olduğu için hani maddi anlamda karşınıza çıkan sorunlar hep aynı sorunlar. Yani ya da e, maddi anlamda sıkıntı çekiyorsunuz. Bununla ilgili sorunlar hep aynı şeyler sizin karşınıza geliyor gibi hissediyorsunuz. E, böyle bir toparlama, bir düzeltmeye çalışıyorsunuz ama yine aynı hop gene önünüze böyle bir top gibi düşüyor sanki. E, iki konu arasında kalabilirsiniz. Yani iki seçenek arasında bir seçim yapmanız gereken bir durum söz konusu olabilir. Bu İkili ilişkilerinizde duygusal anlamda da olabilir. İşinizle alakalı ailede belki bir durum vardır. Yani iki konunuz var, iki durumunuz var. Ee, sıkıntılı olduğunuz, stresli olduğunuz ama hiç kimse tarafından da etkilenmek istemiyorsunuz. Yani vereceğiniz kararı kendi başınıza özgür iradenizle vermek istiyorsunuz. Kimseden de bir etkilenmek istemediğiniz için bu iki konu arasında kararınızı verme aşamasındasınız. Ee, veya karşınıza böyle bir iki seçenekli bir durum çıkabilir. Bunun kararını vermek gibi bir durum söz konusu olabilir. Ee, çevrenizde size zarar vermeye çalışan, zarar vermek isteyen kişiler var. Ee, bunlar iş ortamınızdan olabilir, arkadaş ortamınızda olabilir ama bakın sizi zaten çok fazla e, etkileyebilecek bir durum söz konusu değil. Onlarla ilgili e, sıkıntılı durumu zaten e, halledeceksiniz. Onlar size zarar veremeyecek ya da siz onların farkındasınız. Yıldız kartımızda yine evet burada güneş kartımız İmparatoriçe Yıldız. Yani koçlar bu hafta çok güzel kartlarımız geldi. Eee Yıldız da güzel gelişmelerin parlayacağınızı gösteriyor. Ee, belki sizin vermeniz gereken bir karar var. Hukuki anlamda olabilir, hukuksal anlamda e, bir e, durumunuz söz konusu olabilir ve bunda da e, adaletinizi yani e, e, hiçbir şeyden etkilenmeden bir karar vermeniz gereken bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. E, hakkaniyetli bir durum hakkında bir karar vermeniz gereken bazı durumlar karşınıza çıkabilir sanki bu hafta. Yani e, ya da ailenizde, kardeşler arasında böyle bir durum vardır. Birbirinizle aranızda e, bir e, konu vardır, anlaşamadığınız bir durum vardır. Belki burada sizin fikrinizi soracaklar, sizin yorumunuzu alacaklar ve burada da hakkaniyetli davranma adına e, hareket edebilirsiniz. Ya da e, hukuksal bir, e, mahkemeli bir işleminiz vardır. Bununla ilgili güzel bir sonuç, e, sizin lehinize e, gerçekleşen bir sonuç e, bilgisi de olabilir bu. E, aslında birazcık hani şüpheyle yaklaştığınız konular var. Sanki her şeye şüpheyle yaklaşıyorsunuz ama bunun e, sonunun gelmeyeceğini de biliyorsunuz ve o yüzden bir karar vermeniz gerekebilir. Dediğim gibi burada bu şüpheyle yaklaştığınız konuyu aslında siz yöneteceksiniz, siz kararınızı vereceksiniz. Hani bununla evet bunu bir e, sonuçlandırmam lazım, burada bir kararını vermem gerekiyor diye düşündüğünüz bir konu var. Sezgilerinizin, e, sezgilerinizi bu konuda kendiniz e, yöneteceksiniz. Sezgisel şekilde hareket edeceksiniz ve ondan da olumlu sonuç alabilirsiniz. E, dediğim gibi hani dürüst olmanız istenebilir. İşinizde, evinizde, aile ortamınızda e, dürüst olmanız istenebilir ve bu konu hakkında fikirleriniz veya size danışılacak bazı durumlar söz konusu olabilir. Hmm.
Bir birlikteliği olmayan e, koçlarla ilgili de hani güzel gelişme olabilir ya da aile ortamında böyle e, birisiyle tanışılabilir sanki. Yani bir birliktelik, yeni bir birliktelik de e, söz konusu olabilir. Ya da ilişkinizde sıkıntılı, stresli bir durumunuz vardı, e, gergin bir durumunuz vardı. Bunları yoluna koyacağınız e, olabilir. Yani duygularınızın bir sıkıntı oluşmuştur. Duygularınızda düğüm olmuştur. Yani e, karşılıklı olarak bir anlaşamadığınız bir konu vardır ama onu da çözümüne ulaştıracağınızı gösteren kartlarımız var. Yani e, karşılaşacağınız tüm olumsuz şeylerde bir yoluna koyacaksınız. Bir e, düğümleri çöze çöze giderek bir sonuca ulaştığınızda e, bu sabrınızı da sınayarak, tabii ki sabrınız da sınanarak bu sonuca hızlı e, adım adım ama hani gelişmeler çabuk olacak gibi böyle sonuca ulaşacağınızı gösteriyor. Ee, aslında etrafınızdaki kişilere güven de duymak istiyorsunuz ama güvenemediğiniz bazı konuları görmüşsünüz. Yani bazı şeylere şahit olmuşsunuz. O yüzden itimat etmek istediğiniz, yani güvenmek istediğiniz kişiler var ama e, yine de onlara böyle e, biraz şey yaklaşıyorsunuz, tedbirli yaklaşıyorsunuz. Belki de en doğrusu bu, olması gereken de bu. Ee, dediğim gibi bir birlikteliği olmayan e, koçlar için sanki böyle iş yeri, arkadaş ortamı, yani iş yerinden böyle birisiyle bir birlikteliği olabilir gibi e, bir, bazı şeyler belki karşınıza çıkabilir, tesadüfler gerçekleşebilir ya da bazı kişilerin farkına varabilirsiniz açıkçası. E, güzel gelişmeler olacak bence sevgili koçlar için. Kart, kartları çok güzel bu hafta. Ee, dediğim gibi maddi anlamda kendinizi çok güzel toparlayacaksınız ya da birileriyle tanışabilirsiniz. Yani güçlü, maddi anlamda güçlü birilerinin yardımını alabilirsiniz. İş konusunda belki e, yeni bir iş e, bağlantınız olabilir. Yani maddi anlamda güçlü ol-, olan kişilerle bir ortaklığınız gerçekleşebilir ya da iş yerinizde istediğiniz bir e, terfi veya e, beklediğiniz bir gelişme yaşanabilir. E, ailede güzel haberler var. E, bebek haberi gelebilir. Yeni bir birliktelik e, iş çevresinden ya da arka, e, arkadaş, aile çevresinden olabilir. Yeni bir birliktelik. Karar vermeniz gereken bir konu var. Daha doğrusu iki konu var. İki konu arasındaki durumdan dolayı bir karar vermeniz gerekiyor. Seçenekler iki tane ve burada kimsenin e, etkisinde de kalmak istemiyorsunuz. Ee, özgür iradenizde, hür iradenizde bunun kararını vermek istiyorsunuz. Ve yine e, ailede karar veril-, verme, verilmesi gereken bir durumda sizin fikriniz alınabilir ve burada hakkaniyetli davranmanız, dürüst olmanız ve e, Mantıklı, güzel bir karar vermeniz gerekebilir. Hakkaniyetli bir karar vermeniz gerekebilir ya da mahkemeli bir durumunuz vardır. Bununla ilgili olumlu gelişmelerin e, olacağı bir hafta, bir haberlerin gelebileceği bir hafta. Çevrenizdeki insanlar e, size hmm, kıskanan olabilir, çekemeyen olabilir. Bu kişilerin birazcık böyle hani etkisini e, hissedebilirsiniz ama size çok böyle hani zarar verebilecek. Belki konuşmalar duyabilirsiniz. Sizin hakkınızda konuşmalar yapılmış ol, olabilir. Onlar kulağınıza gelebilir. Ama o kişilerin e, gayet güzel e, üstesinden geliyorsunuz. Yani herhangi bir zarar dokunmuyor size. Sadece konuşmakla kalıyorlar. Öyle diyebiliriz açıkçası. Evet sevgili Koç burcunun kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu, an, bu arada kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.